Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lavaş yapacağız. Tantunilerde, ekmek arası dürümlerde kullanabilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım. Buzluğa da atabiliyorsunuz. Ondan sonra çıkartıp istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Şimdi 8 su bardağı un, yaklaşık 800 gram kadar falan. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. 2 tatlı kaşığı tuz. 1 çay bardağı zeytinyağı. Ve ılık su ekliyorum. 3 su bardağı. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik. Karıştırıyorum. Evet, unumuzu karıştırdık. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Biraz cıvık, yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Evet, hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Ben elimin üzerine biraz zeytinyağı damlattım. Çok değil, toparlaması için. Bunu yarım saat, bir saat kadar bekleteceğim. Daha sonra lavaşlarımı açacağım. Bu arada içimi hazırlayacağım. Dürüm yapacağım çünkü. Evet, dürüm için kıymalarımızı koyuyoruz. Tenceremize alıyoruz. Evet, kıymamızı tencereye aldık. Dürümün içi için. Ağzını kapatacağım. Bu şekilde bu biraz pişsin. 2 tane soğanımızı hazırlıyoruz. 2 tane soğan kıydım. 4-5 adet de biber.
Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. 4-5 dakika daha kaynasın. Evet, karıştırıyorum kıymamı ve soğanla biberlerimi ilave ediyorum. Bir kaşık tereyağı ilave ediyorum arkadaşlar. Karıştıracağım. Kıymamızı biberlerle tereyağıyla bir 15 dakika kadar pişirdim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Biraz kekik ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Biraz pul biber. Yaklaşık bunda bir çay kaşığı koyuyorum. Bir çay kaşığı da kimyon. Bunu biraz karıştıracağım. Baharatlarıyla birkaç dakika kadar pişsin. Aslında bir tatlı kaşığı da biber salçası koyabilirim. Bir tatlı kaşığı biber salçası koyuyorum. Bu biber salçasını annem kendisi yaptı yazın. Evet arkadaşlar, harcımız hazır. Ben bunun altını kapatıyorum. Şimdi hamuruma geçiyorum. Bu biraz soğuması lazım. Biraz sumak ilave ediyorum.
Anne hepsini çıkar bence.
Öyle mi diyor?
Hı hı.
O zaman elimle.
Evet, şimdi lavaşlarımızı açmaya başlıyoruz. Bu arada lavaşları annem açıyor.
Bezeleri öyle yeter değil mi Aynur?
Yeter yeter. Küçük olacak tavaya göre.
İşte birini bir açacağız da.
Hı hı.
Onlar herhalde yenir tavaya.
İyi gelir. Yani kaba ekmek gibi falan düşün.
Canım endi ufak ya tava kabı ekmek şeyine gelmez.
Oklava neredeydi? Ha. Bir tanesini bir dene istersen anne. Ben sana tepsi vereyim mi?
Onlardan.
Bezeler için.
Dursun orada. Bakalım öyle bir karşısına şey ederiz. Bunlar ufak açılacak ya. Ver.
Bence anne, şu lavaşı da şu yere alalım. Sen ofrayı şuradan kullan.
Az daha büyük yapacağız aynı.
Küçük mü oldu?
Yine öyle geldi ya.
Evet, biraz daha.
Şurada da büyük oklalar var. Getir onu be. Bu sene de büyük geldi bu. Ufak da açılırdı. Ufağı ne şey ettin sen? Bu tavaya gelir herhalde. Hı. Bu tavaya gelir kızım.
Yani bir tık büyük olsun.
Evet, ince gibi geldi işte. Kabardığına göre hem adamın dişine şey olmaz.
Evet, şöyle göstereyim sizlere.
Bunu şimdi şuraya alayım. Annem diğerini açarken.
Isınmadı mı senin ateş?
Bir 15-20 tane çıkar herhalde.
Çıkar herhalde.
Anne al.
Orada nerede benim?
Daha tam ısınmamış herhalde anne. Kaçta bu? 250'de mi?
Yeni yapıldı ya.
He.
Kaç?
250'de herhalde.
Tamam. Bu ısındı mı? İçi ısınmış.
Üzeri tam o kadar değil.
Evet işte onda. Şimdi bir içine, bir üstüne, bir içine, bir üstüne. Şu da kabarmaya başladı.
Evet, lavaşlarımız hazır.
Çok bile pişmiş şimdi. Onu at. Bana ne uzatıyor?
Kabardı bak. Lavaşlarımıza biraz su şey yapıyorum kurumaması için. Sonra da üzerini kapatıyorum. Sofra beziyle.
Onu düzenle kızım. Bunun senin böyle katlamana gerek yok ki kıvırma.
Ne güzel kabarmış bu, balon gibi olmuş. Şimdi çevirelim. Bir alttan bir üstten. Gayet güzel kabardı. Kızardı. Şunu da alta indirelim. Bir dakika anne. Oh, mis mis. <laughs> Lavaşlarımızı hafif kıymanın üzerine şöyle batırıyorum. Yağını alsın diye. Benim bu hamurumdan arkadaşlar 12-13 tane beze çıktı. Yani lavaş çıktı. Evet, şimdi üzerine malzemelerimi koyacağım. Bir tane de şurada kalmış, bunu da yapalım. Evet.
Evet, şimdi soğanlarımızı koyalım. Ay şunları kalmış yani. Unutmuşuz bunları. Evet, şimdi sarıyoruz tantunilerimizi.